Analizlerimize kaldığımız yerden ADESE Gayrimenkul ile devam ediyoruz. En son 2023 sonlarında incelemesini yapmıştık. Orada da daha önce izlediyseniz analizi gideceği hedef seviyeleri vesaire gidebileceği yerleri söylemiştik. Tekrardan bir üstünden geçeyim. 2.66 tekrar bir tavan tavan serisi yapmaya başladı. Yükseliş devam etti. Şurada dikkat ettiyseniz bakın şu hangi güne geliyor? 18 Mart 2.17. Şuralarda iğne attıktan sonra boşluklu açılıyor. Ve nereye kadar? 1.73'lere kadar düşüyor. Bir yerden döneceği belliydi ama tabii ki tahtacı olmadığımız için nereden döndüreceklerini bilemiyoruz. Ve en nihayetinde 21 Mart'tan sonra bakın şurada 25, en son 22 Nisan, hatta bir gün sonra deprem oldu, piyasalar kapalıydı 23 Nisan vesaire. Bak şurada mumlar kısalmış kısalmış. Buradan sonra da tavan tavan gitti. Bakalım bizi ne bekliyor? Şu anda baktığımızda zaten burada analizi silmeden önce şunu göstereyim. Bakın şurada 3.13'ler direnç olduğunu söylemiştik. Zaten söylememize gerek yok. Grafikte de dikkatli bakarsanız göreceksiniz. Zaten oralara yakın bir seviyelerden de şu anda %3, neredeyse %4 geride. Peş peşe yükseldiği için tavan vesaire. Şimdi bakalım bu trendde devam edebilir mi? Neden olmasın? Çünkü aslında burada her ne kadar orası direnç olsa bak 4.16'ları zorlayabilir. Yani buraları eğer tahtacı isterse ben giderim diyor. Ama tabii ondan önce şuradaki 3.15'ler bak gene şuradaki tepeler tutuyor tabii. Buradaki tepelerden izin alması lazım. Yani buradaki tepe geçilirse bundan sonra gidebileceği ilk görebileceği direnç 4.16'larda olur. Çünkü bak bir de şurada aşağıda düşmesinin şöyle bir şeyi var. Daha nereye düşebilir gibi bir durum oluştu bak. Şuradan dip aldık. Zaten buranın altına bak. Bütün ortalamaların altına gelmiş neredeyse. Zaten aylıktan bakıyoruz mesela 20, 50, 100, 100 aylık ortalama var. 200 günlük ortalaması bile yok. Ortalamalardan destek alıp her seferinde yukarı çıkmış. Yani şöyle diyebiliriz. Bu hisse için 1.76 demiş ya bak zaten nereden gelmiş? 1.75'lerden. Sayı olarak vermeyeyim ama 100, 150 günlük ortalama güzel bir destek noktası gibi gözüküyor şu an için. Tabii daha önceden bakın buralarda mesela aşağıları daha da aşağılara gelmiş. Tekrar bak bu trendin içine girmeye çalışırken, yani şu trendin içine girmeye çalışırken satış yemiş. Şuralarda bile dolansa bu ileriye dönük, yani bu trendde yükselmesi için iyi işaret ama tabii ömür törpüsü olabilir. Yani burada hani 1.70'lerden 2.66'lara geldi, aa uçacağız kaçacağız gibi de algılanabilir.
Çünkü biliyorsunuz hisselerin ne zaman ne yapacağını hisseyi yönetenler bilir. Yani tahtacılar. Özellikle bu tarz hisselerde. Bak normalde baktığında 7 sent. Şimdi normalde bu hissenin şuradaki bak nereye gelmiş şey olarak. Neden satış yemiş? Bak dolar bazlı nereye gelmiş? 7 sente gelmiş. Şu anda da 7 sent kırıp 8 sentlerin şurayı kırmadığı için şurayı kırsa zaten yukarı doğru şuradaki tepeler şuralara kadar gitme potansiyelini görebiliriz yani 22 sentlere kadar. Yani şu var. Sen bunu bu beklentiyle yaparsan hatta dersin ki 22 sent gelir. 37'lere gidecek. Ama adam götürmez bunu. Ya da götürecektir. Ama sen bunu burada beklersin yine. Tamam mı? Burada süründürür bunu. Gidecek diye beklersin. Bak 2026 Eylül'ler olur. Diğer bütün hisseler gider, bu gitmez. Onun tarihini bilemeyeceğimiz için onunla ilgili bir şey diyemeyiz. Ama yine de ne olur? Şu 7'yi kırdıktan sonra şu düşen trendin geldiği tüm destek dirençleri şunları kırması lazım. Şu 0.15'lerin üzerine çıkması lazım ki bence asıl bu 22, 37 buralara doğru bir atak yapabilsin. Onun dışında bu 0.15'lere kadar buradan kırdığı zaman 0.15'lere gidebilir en fazla. Çünkü burada tepeler var bak. Şurada iki tepe var, bir tepe var. Bu tepeler düşerek alçalmış. Daha da geriye baktığımızda zaten en düşük seviyeleri bak 2022 5 cent. Yani şurada pandemiymiş 2019-2020 bu düz mantıkla bile yani 2020 pandemide bile 11 cent, onun bile altında daha nereye gidebilir yani buradan. Zaten daha da aşağısı 5 centmiş. 5 cent kaç yapıyor? 0.05 desen dolar 39 lira desen 1.95 yapıyor zaten yani. 1 cent mi olacak yani? 38 olsa 0.38 cent yani bu böyle bir kriptoya doğru mu gidecek yani? O yüzden tabii baştan da belirttiğim gibi. Yani burada ne olur? İnsanlar buna şimdi direkt burada dedim ya bak 8'i kırar, 15'e gider, 15'ten sonra 37'lere gider. Diyor ki 7'den 15'e iyi. 15 cent ne yapıyor diyor adam. Mesela 0.15 cent 39 diyor. 5 TL 1'e 1. 15 ne yapıyor diyor. Pardon 15. 22 ne yapıyor diyor. 8,5 37 diyor hesaplıyor mesela. Böyle bunu yapan var. 14 lira, 14 lira 7'den 7 katı gidiyor. Ama bunun hiçbir önemi yok. Çünkü sen ben düşün buna girdiğini düşün ne yapacak? Adam burada hem tahtacı olmanın avantajını kullanıyor. Hem de zaten kendisi alabildiği için en çok lotu yine kendi kazanıyor. O yüzden gidiyor hisse. Çünkü adam diyelim ki buradan şimdi 7 sent 100 bin lot olsa, pardon 0.07 100 bin lot alsa mesela ya da 1 milyon lot alsın 70 bin dolar. 1 milyon lot aldı. 15 sent oldu. 150 bin dolar. Bak. İlla burada 1 milyon almasına gerek yok. Adam 1 milyon almaz. 100 bin alsa ne olur? 70 binden 70 bin yerine 7 bin dolar. 15 olunca 0.15 15 bin. 15 bin birebir. Yani sen burada alacaksın 1000, 2000, 10 bin. Burada kaç alabilecek küçük yatırımcı? 10 bin alsa 0.7 700. Hadi 700'ü geçtim hadi. 1000, 20 binde 0.0 1400'ü verdi diyelim küçük yatırımcı. Ne alacak? 15 oldu. 3000. Bu riske değer mi? Bir de oradan birebir kazandırıyor diyecek ama sen şimdi o mantıkla işlem yapacaksın. Buradan aldığın fiyat ne olacak? Düşecek buralarda mızmızlanacak. 5'lere düşecek. Adam orada 20 bin almış, 10 bin lot almış. Süründüreyim, elindeki malı alayım. Nalet edeceksin. Diğer bütün hisseler gidecek. Belki de 5'lere gidecek, 4'lere gidecek mesela. Çünkü o da olabilir. Şimdi kimse daha sıfırlanacak mı hissediyor? Atıyorum dolar yükseldikçe mesela 0.0 atıyorum 4 sent. Şu anda 39 lirada ne yapıyor? 1.56. Dolar diyelim ki yarın 50 oldu. 0 pardon diyelim ki 50 oldu. 0.04 sent ne yapıyor? 2 lira bak. Yani 2 lira olur hisse gibi. Yani dolar yukarı gittikçe şey de artıyor. Yani TL bazlı düştü. Sen diyorsun daha düşmez, sıfırlanacak mı? 2 liraya düşer yani. Şu anki seviyelerinde sen de dersin ki ya bu dolar bu hiç yerinde sayıyor. Niye 2 liraları, 2.60'ları, 2.5'ları geçmiyor? Dolar molar yükseldi yani. İşte bu yüzden geçmiyor. Dolar 4 dolara düşmüş oluyor belki ise ama şu anki seviyesiyle aynı oluyor. Belki bir sene sonra sen bir sene sonra 15 sente gidecek diye düşünüyorsun ama dolar da uçtuğu halde 15 sente gidecek diyorsun. Ama hisse yerinde sayıyor. Yani onları da düşünmek lazım. O yüzden macera aramaya gerek yok. Kısa yoldan paraya vurma şeyi. Çünkü senin benim 3 kuruş 5 kuruş paranla kimse şey buna izin vermez zaten. Yani işi profesyonel yapan vardır. Ona bir şey diyemem. Ben yapıyorum, ben başarırım. Sen beceremiyorsan tamam devam etsen. Başkasına niye şey yapıyorsun? Herkes yani insanlarda şu algı da var. Yani biri bir iş yapıyor, bir şey yapıyor. Aa ben de yapabilirim. Abi o onu yapabilir. Sen o belki ona uygun değilsin. Mesela buradan şöyle de diyebilir. 1 dolarlara gidecek. İşte diyorum bilemezsin. Sen beklersin buraya gidecek diye. Diğer bütün hisseler gider. Senin hissen yerinde sayar. 4 sentlere gider. Belki 3 sentlere gider. TL bazlı olarak da yerinde sayar. Nalet edersin gitmez. Çünkü beklenti her zaman o yönde gerçekleşecek anlamında değil. Anlamına gelmez. Ona bakarsan o zaman ben daha da uçurayım şöyle yapayım. Yani böyle şey yapanlar bak böyle yapalım ne olacak o zaman?
Ya böyle de 7 dolara gitti yani. Niye şey yapmıyorsun, yapmasın o zaman? Değil mi? Yani o yüzden bu tarz hani uçacak kaçacak diyenlere vesaire de aldanmamak lazım. Ya da kendiniz de kendinize göre bir işlem yaparken gerçekçi beklentilerinizin paralelinde ağzınızın suyu akarak işlem yapmayın ki zararda olmayın. Bak böyle de yapan olabilir. Diyebilir ki 68 centlere gidecek daha da yukarıda. Ya da buraya geçerse bak şurada tepeler var. 52'ler vesaire. Bu arttırılabilir. O yüzden bu tarz hisselerde neyin ne olacağını bilemediğimizden ben temkinli olmakta fayda var diyorum. Belki vardır, yoktur. Onunla da ne kadar kazanacaksan beklemeye göze alıyorsundur. Odur budur. Ne koparırsam ne şey yaparsam kar gibi bakacaksın. Hani kar cebe yakışır mantığıyla. Evet, benim diyeceklerim bunlar. Çok bir şey görünmüyor zaten hisseyle ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.